Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz diğer videomda tanıtmıştım. Aslında bu tanıtım videosunu çok önceden yapmıştım. Tanıtım adı da tanıtımdı. Ama bir istek videoda tanıtımı yeniden tanıt demişlerdi. Ben tanıttım. Arkadaşlar şimdi sizlere benim öyle bebeklerim yok ama sadece Fluttershy var. Onları size bir başka bir zaman yani Fluttershy'yi gösterebilirim belki, bilmiyorum. Gösterirsem yani eğer gidersem kuzenlerimin evine mutlaka göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bebeklerin sadece resimlerini gösteriyoruz Google'dan.
Niye diyorsunuz?
Şöyle şekil Rarity var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şekil Rarity var. Şekil Fluttershy, işte Fluttershy bebeği bizde var. Şekil ayakkabıları. Göstereceğim ben size canlı canlı ama saçını falan değiştirdim. Rainbow Dash. Bu bebekler bende yok. Twilight ve Pinkie, bir dakika. Applejack'i de göstereceğim. Şunu bir dakika. Ay gitmedi, bir dakika ya. Şu şekilde. Applejack şapkası yanından çıkıyor. Fluttershy'nin kanatları çıkıyor arkadaşlar. Kanatları burada görünmüyor pembe olduğu için kanatları da.
Arkadaşlar Rainbow Dash'in ten rengi gibi bir şey rengi. Twilight'ın da mor.
Evet. Mor böyle.
Biliyorsunuz ki Twilight'ın da kanatları var.
Kanatları başka bir tane bölümünde çıkıyor. Prenses Celestia ona kanat veriyor tabii de. Arkadaşlar açamadım ben.
Arkadaşlar şimdi Rainbow Power falanları göstereceğiz.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Google sayfasında My Little Pony Equestria yazarsanız o böyle görsellere basarsınız bu şeyler çıkıyor. Bir dakika alta inelim. Şekil. Bir Fluttershy'ninki olsaydı gösteririm size de. Fluttershy'nin yok. Şekil bir şey var. Bir dakika arkadaşlar. Bazı resimler oynayabiliyor.
Arkadaşlar bu Rainbow Dash kulaklığı var arkadaşlar.
Kulaklığı da yanından çıkıyormuş.
Kanatları var mı sanki? Göremiyorum fazla. Ben de.
Vardır. Yanından çıkıyordur kanatları. Çünkü kanatlı Rainbow Dash.
Bir de Applejack var şurada. Hemen göstereyim Applejack'imizi de.
Onda kulaklık.
Applejack'in de kanat kulağı var.
Kanatları yok. Şu şekil görünmüyor, küçük bir resim. Bir dakika.
Yaklaştıralım.
Görünmüyor. Ben de gösteremedim. Daha bir dakika.
Şunu açar mı?
Şunu açalım.
Bir dakika arkadaşlar. Resim görüntülere basacağız. Sonra şöyle büyütelim. Bir dakika. Arkadaşlar. Şu şekilde Rarity, Rainbow Dash, Fluttershy, Pinkie, Applejack, Twilight.
Twilight çok tatlı gözüküyor arkadaşlar. Bir tane daha var.
Burada da bir tane daha var, işte böyle oturmuşlar. Ben bu Rainbow Dash'in saçlarını fazla benzetemedim.
Bence Twilight'a çok benzemiş arkadaşlar.
Evet. Twilight'a benzemiş bayağı bir. Şu şekil burada da şunları nasıl yapıyorlar ki? Şu şekil şey var. Equestria Girl şekli videosu vardı.
Arkadaşlar şimdi biz bir şunları gösterecektik. Nerede ya şu? Biraz alta inelim. Ha, arkadaşlar Equestria olmayan bir bebeğimiz var şurada.
Bu da
My Little Pony, Princess Cadence.
Cadence değil bu. Celestia.
Celestia mı? Pek Cadence'e benziyor.
Burada Celestia resmi var arkadaşlar. Yani Cadence galiba bu.
İyi de arkadaşlar bu Cadence. Burada Shining Armor
Ha, Celestia yazıyor ama. Princess Celestia yazıyor. Cadence olacaktı. Saçları benziyor da ten rengi farklı. Beyaz çünkü.
Evet.
Galiba ya Cadence ya da Celestia. Bilmiyoruz.
Arkadaşlar şöyle tarağı var, tokaları var. 1, 2, 3, 4, 5.
Tarak ve tokalar var. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.